Zamanımız daralıyor. Bir an önce hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Aracı çıkarmak için mengene kullansak?
Olmaz. Vücudu parçalanabilir.
Laparotomi yapalım. Saplanan parçaları tek tek ayırırız.
Steril değiliz. Çok kan kaybedecek boruyu çıkarırken gerekli kanı da sağlayamayacağız. Burası ameliyathane ortamı değil.
Abdominal aortaya balon kateter yerleştirelim. Bu bize zaman kazandırır.
Fikir güzel. Ama bu bize en fazla beş ya da on dakika kazandırır. Hastaneye yarım saat uzaklıktayız. Asla dayanamaz.
Hocam, ben derim ki arabayı keselim. En azından bir şans. Allah büyük.
Bir şey yap Ali Asaf.
Yapmak istiyorum, istiyorum ama her şeyi denedik.
Hocam o zaman ben hazırlıklara başlıyorum.
Ee, ne konuştunuz? Ne zaman çıkıyorum şimdi?
Birazdan aracı kesip seni çıkartacaklar.
Prensesimin yüzünü bir kere göreyim. Başka bir şey istemiyorum. İki hafta. İki hafta yaşat beni doktor. Sonra istersen gel buraya geri koy.
Hocam biz hazırız, başlayabiliriz.
Durun! Durun! Dur, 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 dur. Herkes geri çekilsin. Ameliyathaneye yetişmenin bir yolu var.
Nasıl?
Güven bana. Şimdi herkes beni dinliyor arkadaşlar.